Denizli'de artık önemli fuarlara ev sahipliği yapıyor sayın seyirciler. Bu çerçevede İhtisas Fuarcılık tarafından bu yıl ilki organize edilen Denizli Doğal Yaşam Fuarı, Denizli Büyükşehir Belediyesi Kongre ve Kültür Merkezi fuar alanında kapılarını ziyaretçilerine açtı. 27 Kasım'a kadar açık kalacak fuarda kamp malzemeleri, karavan, tiny house, doğa sporları, av malzemeleri ve park bahçe malzemeleri sergileniyor.
Bu yıl birincisi organize edilen Denizli Doğal Yaşam Fuarı kapılarını ziyaretçilerine açtı. Denizli Büyükşehir Belediyesi Kongre ve Kültür Merkezi fuar alanında açılan fuara 40'tan fazla firma katıldı. Ayrıca fuarda 18 Denizlili firma stand açtı. Fuarda kamp malzemeleri, karavan, tiny house, doğa sporları, av malzemeleri ve park bahçe malzemeleri sergileniyor. Fuarın açılışına katılan Pamukkale Belediye Başkanı Avni Örki yaptığı konuşmada Almanya'nın bir şehrine gitmiştim ve orada her yıl düzenlenen karavan fuarına katılmıştım. Denizli'mizde bu sektörün gelişmesini temin etmeye dair çalışmalara imza atmak arzusundayım dedi.
Çok şükür çadır, kamp, karavan ve turizm alanını inşallah önümüzdeki birkaç ay içerisinde tamamlamak üzereyiz. Şu an itibariyle spor tesislerimiz tahminen bir ay gibi bir süre içerisinde tamamlanacak. Onun akabinde karavanlarımızın parklanabileceği ve karavanla seyahat etmeyi bir yaşam biçimi haline getirmiş olanların bütün ihtiyaçlarını karşılayabileceği, karavanla seyahat etmeyi bir şimdilerde tecrübe etmeye çalışan ilk deneyimcilerin de o ilk deneyimlerinde keyifli hatıralar biriktirebileceği güzel bir buluşma noktasını önümüzdeki yazın başlangıcı itibariyle karavan turizmine kazandırmış olacağız.
Denizli'nin içerisinde birçok işletmenin bu fuar vesilesiyle bu alana da ilgi duyacağını söyleyen Başkan Örki şunları söyledi.
Tarımdan sanayisine kadar her türlü alanda Denizli dünyanın dört bir tarafında ben de varım der. Bugün bu fuar öncesinde yapmış olduğumuz sohbetlerde ben de gurur duydum, mutlu oldum. Çünkü Denizli'mizin içerisinde de birçok işletmenin bu fuar vesilesiyle de